Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada Yusuf Demir'in yerli statüsünde oynaması için federasyon ile temasta olduklarını ifade etti. T F F Başkanı Mehmet Büyükekşi genç oyuncunun durumu hakkında konuştu. T F F Başkanı Mehmet Büyükekşi, yabancı statüsünde oynayan Yusuf Demir ile ilgili konuştu. Galatasaray'ın genç oyuncusu hakkında tartışmalar devam ederken Başkan Büyükekşi Akşam Gazetesi'ne konuştu. Ülkemizde biliyorsunuz, bir talimat var. Bir Türk oyuncunun bir başka ülke milli takımını seçmesi durumunda Türk milli takımında oynama şansı yok. Bu talimatı biz yeni yazmadık. iki bin on beş yılında yapılmış bir talimat. Bu oyuncu da en son Ekim iki bin yirmi birde Avusturya milli takımında dördüncü resmi maçını oynamış. Onun için Türk milli takımında oynama şansı yok. Bizim mevcut talimatımıza göre Türk olarak oynayamıyor. Mesut Özil örneği yanlış. Çünkü Mesut'un Alman milli takımını seçmesi iki bin on beş yılından önce. Bu talimat iki bin on beş yılında çıkartılan bir talimat. Galatasaray, bu futbolcuyu transfer ederken bu talimat vardı. Galatasaray Yusuf Demir'i alırken bu talimatı biliyordu. Galatasaray Yusuf Demir'i transfer ettikten sonra böyle bir talimat çıkartmadık. yedi yıl önce çıkartılmış. Bununla ilgili şu andaki uygulama bu. İleride bir talimat değişikliği çıkarsa durum değerlendirilir. Şu anda öyle bir durum yok. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada genç oyuncunun Türk statüsünde oynaması için federasyon ile temasta olduklarını dile getirdi. Yusuf Demir ile ilgili temaslarımız sürüyor. Önemli bir oyuncu. Türk sporuna, Türk futboluna önemli hizmetler vereceğini düşündüğümüz bir kardeşimiz. Yusuf'un kazanılması gerektiğini düşünüyorum. Temaslarımız var. Türk statüsünde oynaması için temaslarımız sürüyor. Federasyonumuzun da buna pozitif bakacağını düşünüyorum. Özellikle Türk milli takımının Yusuf'u kazanması gerektiğini düşünüyorum. on dokuz yaşındaki Yusuf Demir, Avusturya milli takımı formasıyla bugüne kadar dört maça çıktı. Videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.